K ve L noktalarına yerleştirilen düzlem aynalara şekildeki gibi gönderilen I bir ve I iki ışınları kendi üzerinden geri dönüyor. Buna göre aynaların doğrultuları arasındaki açı kaç derecedir? Öncelikle gönderilen ışınların kendi üzerinden geri dönmeleri demek, aynayla doksan derecelik açı yapması demektir. Yani aynaya dik gelmesi demektir. Birinci gönderilen I bir ışını kendi üzerinden geri dönebilmesi için aynanın şöyle bir açıyla gelmesi lazım. İkinci L ışınının ise yine kendi üzerinden geri dönebilmesi için onun da şöyle gelmesi lazım. Burası eğer altmış ise şunun tamamı doksan derece yapacağından şurası otuz derece, burası otuz derecedir. Burası otuz ise eğer şurası yine otuz derece olacaktır. Bizden istenilen şey şu ikisi arasındaki açı olduğu için altmış derecedir diye söylenilebilir.